Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar bugün birlikteydiler ve birbirinden güzel paylaşımlar yaptılar. Hayranları ile birer birer fotoğraf çektirdiler. Tabii ki ben de her yeni kareyi anında sizlere ilettim. Umarım ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer Hanker çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.